Evet, değerli YouTube dostları, bugün sizleri yine bir ibretlik hikayeyle devam edeceğiz inşallah. Bağdat'ı kıtlık kırıp geçiriyordu. Herkesten önce de hamallar açlık çekiyordu. İçinde ekmek piştiği sokağa kadar yayılan, kokudan belli olan bir evin kapısından seslendi hamalın biri. Allah rızası için birazcık ekmek, günlerdir lokma girmedi ağzımdan. Tandırın başındaki kadın taze ekmekleri kızına uzattı. Ver şunu şu garibe dedi. Kızcağız ekmekleri güzelce katlayıp verdi aç hamala. Hamalın sevincine sınır yoktu. Evine doğru hızlandı. Kim bilir kaç günlük açlığını giderecekti. Tam bu sırada karşıdan gelen birinin sert ikazı durdurdu onu. Çabuk söyle, bu ekmeği hangi evden aldın? Geriye bakıp eliyle işaret etti. İşte şu evden. Adam kızgın şekilde salladı başını. Yanılmamışım. Böyle zamanda başka kimin evinde olabilir ki ekmek diyerek eve doğru ilerledi. Kapıyı açar açmaz da sordu. Kim verdi ekmeği hamala? Hanım korkudan kızını gösterdi. Güya kızına acır bir şey yapmaz diye düşünmüştü. Halbuki adamın şükürsüz ve cimrilik içine işlemişti. Elindeki sopayı hızla havaya kaldırdı. Kızının ekmek veren eline öyle bir indirdi ki bilek zedelenip burkuldu. El çapık çarpık kaldı. Söyleniyordu kendi kendine. Ben herkese ekmek versem bu evde ekmek kalır mı diye. Halbuki nimet şükür isterdi. Şükürsüzlük nimetin gitmesine sebepti. Nitekim bu şükürsüzlüğün akıbeti de böyle olacaktı. Olmaya başladı bile. Kısa zamanda işleri bozuldu. Çarşının en işlek yerindeki dükkanını satmak, satması da onun bozulan işlerini bir ara o hale geldi ki evine ekmek alamaz duruma bile düştü. Nitekim bir akşam eve gelmiş, kızcağızına da acı sözü söylemişti. Artık benden ümidinizi kesin. Çünkü bu akşam ekmek alacak kadar olda olsa bile elime para geçmedi. Çarşıya in, ekmek parası iste.
Ve kızcağız çarşıya inmiş, utana sıkıla sattıkları dükkanın karşısına geçerek bir ara tanıdık görür müyüm diye beklemeye başlamıştı. Kendisini gören dükkandaki adam hemen yanına gelerek, "Sen masum birine benziyorsun. Sen ne bekliyorsun burada?" diye sordu. O anda anlamıştı ki gerçek durumu, ekmek alacak paramız kalmadı. Bir tanıdıktan ekmek parası istemek üzere bekliyorum burada. Hemen elini cebine attı o cömert adam. Hatır sayılır bir miktarda parayı uzatarak "Al" dedi. "Bununla istediğin kadar ekmek alabilirsin. Ben de nimetin şükrünü eda etmiş olurum böylece." Kızcağız elinin birisini arkasına saklamış, ötekiyle parayı alırken adamın dikkatini çekmiş. Bu saklayış elindeki bir yara bere varsa tedavi ettireyim. Niçin saklıyorsun? Allah bana nimet verdi, şükrünü eda etmek için iyilik yapmam gerekir dedi. Kızcağız önce açıklamak istememişse de adamın ısrarı üzerine anlattı elinin başına gelenini. Ben bir yoksula ekmek vermiştim. Babam yolda rastlayıp sormuş. O da evi gösterip işte oradan aldım demiş. Bizi haber vermiş. Babam eve gelince elindeki sopayla ekmek veren elime öylesine bir darbe indirdi ki elim öylece çarpık kaldı. Göstermekten utanır oldum. Bu yüzden de evde kaldım dedi. Bu açıklamayı dinleyen o cömert adam bağırmaya başladı. Komşular, çabuk buraya gelin. Ben hayalimdeki altın kalpli kızı buldum. Hayat arkadaşım işte karşımda. Siz de şahit olun diyerek başlar anlatmaya. Ekmeği isteyen fakir bendim. Ben o gün bir hamaldım. Demek ki elinin çarpık kalmasına ben sebep olmuşum. Hem sebep olayım, hem de seni bu halinle baş başa bırakayım. Buna Allah razı olmaz. Seni görünce içimden bir sevgi selinin koptuğunu anladım. Bana ekmek veren kıza ne kadar da benziyor diye düşünmüştüm. Yanılmamıştım.
Baban şükürsüzlük ettiği için Allah onun dükkanını elinden alıp bana nasip eyledi. Şimdi ise imtihan sırası bana geldi. Ben de aynı şükürsüzlüğe düşmek istemem. Haydi gel, nikahımızı yaptırıp birlikte babanı sıkıntısından kurtaralım der. Yola koyulurlar. Ekmek veren eli sakatlayan şükürsüz babaya doğru. Cenab-ı Hak şükrederseniz çoğaltırım, etmezseniz elinizden alır, şükredene veririm. Şükrünüze de azabım şiddetli olur buyurmaktadır. Evet değerli dostlarım, hepimiz bir imtihandan geçmekteyiz. Kimimiz evle, kimimiz arabayla, kimimiz servet-ü sağanla bir imtihan içindeyiz. Onun için ecdadımız ne güzel buyurmuş. Her gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir bil. Her gördüğün garibin az çok gönlünü yapmaya, kazanmaya çalış. Elbette bir gün sen de o garip vesilesiyle belki iki cihanda huzura ereceksin. Cenab-ı Hak bizleri altından kalkamayacağımız imtihanlara tabi eylemesin. Bizleri razı olduğu amel ve istikamet, itikat üzerinde daim eylesin. İnşallah garipleri, kurabayı elimizden geldiği kadar gözetmeyi nasip eylesin. Onların yanında olabilmeyi nasip eylesin. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun dostlar.